Hadi dayı rastgele dayı. Şeytanın bacağını kırdık sonunda.
Bu da büyük de bir şey değil zaten.
İyi daha nasıl büyük değil ya. Nasıl büyük değil dayı? Takoz da.
İyiymiş lan.
Takoz daha dayı.
Sırttan yaptım amına kodumu ya.
Takoz gibi daha dayı.
Ağlıyor ağlıyor.
Ya.
Sen şeyi ne yaptın lan?
Güzel daha ha bir, bir ayak ya. Bir ayaktan da büyük ha.
Tabii ya.
Çok mu yutmuş dayı?
He?
Yok. Beyninden çıkartmış.
Beyninden çıkmış. Ananı sikerim ya. Bir de ilker tutsa.
Vay be iyi yutmuş ha. Sende bir şey yok mu dayı?
Ben alacağım abi şimdi.
İnşallah hadi.
Bekle.